Bir tohum düşün. Koca bir ağacın programı onda yazılı. O minicik zerrede devasa dallar gizli. O ufacık ağacın hayatını koruyan kudret, hiçbir insanın ruhunu elbette zayi etmez. Dünya bir sapan taşı gibi dönüyor, milyarlarca yıldızla birlikte. Bu azametli kudret, ahiret için arzı kaldırıp yeniden kuramaz mı? Bak bahara. Her bir çiçek, bir diriliş, her bir yaprak yeniden varoluş. Hiçlikten var eden Rab, öldükten sonra aynı zerreleri niçin bir araya getirmesin? Bu sorular aslında birer cevaptır. Yeter ki kalp gözünle bak, tefekkürle dinle kainatı. Her mevsim, her çağ, her gece gündüz, bulutlar, rüzgarlar, toprağın uyanışı, hepsi haşrin aynası, ölümden sonraki dirilişin habercisi. Ve sen bunca işarete rağmen haşr-ı cismaniyi uzak görürsen, bu aklın değil ancak gafletin sözüdür.